Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gözüm kapalı kombin yapıyoruz. Bakalım ne kombini yapacağız ama almakta zorundayım maalesef arkadaşlar. Hemen bir şey yapalım arkadaşlar şöyle. Evet, şimdi arkadaşlar em, ten rengi yapalım ve başlayalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel yapabilirim arkadaşlar. Em, tamam hadi başlayalım. bir, iki, üç yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bunu neden aldım? Tamam bundan bir tane seçiyorum. Ne geldi arkadaşlar? Aa bu geldi arkadaşlar, müzik aleti. Tamam buradan bir tane seçelim. Aa güzel arkadaşlar. Bu da güzel, tamam. Şimdi saç deniyorum. Aa aynı saç. Dur bir dakika arkadaşlar, bir daha yapayım. Ne geldi? Ulan bu saç. Dur bir dakika şeye gideceğim, öyle yapayım. Bu da güzel arkadaşlar. Tamam kıyafetlere geldik. Şimdi hangisini seçsem onu da bilmiyorum. Tamam öyle yapalım. Bir tane seçeyim. Gözüm bakmayın bu arada ha arkadaşlar. Uzaktan duyabilirsiniz sesi. Ne seçtim? Aa arkadaşlar eski model. Ay çok özledim ben onu arkadaşlar. Eski modeli çok özledim ben. Neyse tamam hadi yaptık. Ama giymiyorum arkadaşlar, söyleyeyim. Ne geldi? Aa, bu olmasın arkadaşlar ya. Güzel olmuyor. Dur bir tane seçelim. Bir tane daha seçelim. Bir tane daha hakkımız var. Seçtim mi? Aa, aa, çok tatlış oldu. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Tamam devam. Ee, şapkadan seçeceğiz. Tamam. Seçiyorum mu? Aa, nereye girdim? Aa bu mu? Ay çok tatlı oldu. Eski model, modellere geçtik arkadaşlar vallahi. Tamam bakmıyorum.
Heh. Aa, flame çıktı arkadaşlar. Ben şey istemiyordum ama ya da güzel arkadaşlar. Neyse hemen eldivenlerden seçmeyeceğim. Ayakkabı. Tamam, ayakkabıdan seçelim. Aa. Ya seçemiyorum ki. Heh, sonunda seçtim arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bunu seçtim. Tamam. Ya gözlük alacağım. Aa arkadaşlar çok tatlı oldu. Aa. Oh ne ara yaptım. Oh. Tam seçiyorum. Biraz aşağı ya da yukarıda kalalım. Neyse hemen seçeyim. Aha. Aha bu çıktı. Ay çok tatlı oldu. Tamam. Olmadı da diyebilirim ama geldi, gerçekten çok güzel oldu. Baya, bayağı bir beğendim yani arkadaşlar, çok güzel bir şey oldu. Şimdi ise bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Kendi karakterime döneceğim. Güzel. Ki. Bakın bu arada arkadaşlar herkes bunu alacakmış. Alıyormuştu. Şimdi döveceğim herkes. O, o Keloğlan. Aa arkadaşlar kel. Arkadaşlar Keloğlan oldum. Heh. Bence bu bu da olmaz. Ee, bu olmaz. Bu da. Aa, bu olur. Tamam. Arkadaşlar denemeyenler için zırhımı gösteriyorum. Böyle bazıları alamıyor maalesef. Oha, çok iyiydi arkadaşlar, uçtu. Bu arada bunlardan, böyle şeylerden de alamayanlar var. Bu arada gece üçte P K X oynuyorum videosu atacağım arkadaşlar. Unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olursunuz. Ve yorumlarda bir şeyler yazmanızı bekliyorum kaç gündür. Shorts falan da hiç kimse bana bir şey yazmıyor arkadaşlar. O yüzden çok üzülüyorum arkadaşlar. O yüzden hemen bana destek olmanızı bekliyorum. Görüşürüz. Ay. Görüşürüz.